Mehmet Bey nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyidir, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Vallahi tam başkasının yanına gidiyordum.
İyi
Rakamı görünce dedim bir çekim yapalım sizinle ya.
yaptınız, geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl şansın? Kötü galiba ya.
İyi, fena değil.
Ama inşallah dönecek ya, alacağız.
Gelinlikler görünce iyi oluyor.
Hadi be, hadi doldur şunu ya. Hadi vallahi tek kaldı. Süper.
Evet, ayağınız uğurlu geldi Bülent Bey.
Çak.
Teşekkür ederim.
Çak. Aferin, süper ya. Ayak bu yani, pırasa sapı mı yani?
Evet.
Geldik o kadar üstüne. Vallahi süper, sana söyleyeyim. Ne zaman dönüyorsunuz Mehmet Bey?
Yarın akşam Allah'ın izniyle.
Yarın akşam dönüyorum.
Evet.
Ne güzel. En kısa zamanda bir daha bekleriz o zaman.
Tabii tabii, memnuniyetle.
Zararsız gidersen iyi olur da.
İnşallah karlı gideriz.
İnşallah. Hadi şansın bol olsun. Yeter bu kadar.
Teşekkür ederim Bülent Bey.
Güzel, görüntü çok güzeldi. Tüm seyircilere de iyi eğlenceler. Hayırlı günler diliyorum.